Çocuk sağlığı ve hastalıkları doktoru olarak önceliğimiz her zaman çocuklarımızı hastalıklara karşı önlemek. Biliyoruz ki bu konuda en iyi yaptığımız işlerden biri de aşılar. Aşıyla önlenebilir hastalıklar arasında Türkiye'de Sağlık Bakanlığı aşı takvimine uygun olarak aşılamaları yapmaktayız. Bu takvimde 13 hastalığa karşı çocuklarımızı hastalıklardan koruyoruz aşılarla. Bu hastalıklar hepatit A, hepatit B, verem aşısı, beşli karma aşısı, pneumokok dediğimiz zatürre aşısı, kızamık, kızamıkçık, kabakulak, su çiçeği aşısı gibi aşıları Türkiye Sağlık Bakanlığı aşı takvimine uygun olarak yapıyoruz. Fakat 15 Nisan 2025 tarihinden itibaren aşı takvimimizde güncelleme geldi. Bu güncelleme ile daha önceden yaptığımız beşli karma aşısıyla hepatit B aşısını birleştirerek 6 bileşenli karma aşısı uygulanmasına başlandı. Artık 6 bileşenli karma aşısını 2. ayda, 4. ayda, 6. ayda ve 18. ayda olmak üzere 4 kez yapıyor olacağız. Daha önce hepatit B aşısını doğumda yapıyorduk. Yine doğumda hepatit B aşısı yapılacak tek başına. Altılı karmanın içinde bulunan hepatit B'de 4 doz yapılarak toplam çocuklarımız 5 dozda hepatit B'ye karşı korunmuş olacak. Bu aşı düzenlemesine göre lütfen sizler de takibinde olduğunuz çocuk hekimleri tarafından çocuğunuzun aşılarının düzenlemesini birlikte yapmanızı önemli tavsiye ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.